Mutlak değer dört x eksi üç eşittir bin dört yüz elli üç faktöriyel olduğuna göre x'in alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Bu sorunun çok pratik bir yöntemi var arkadaşlar. Öncelikle ben zihninizde tamamen yer etmesi için normal yolla çözeceğim. dört x eksi üç bin dört yüz elli üç faktöriyeli veya dört x eksi üç eşittir eksi bin dört yüz elli üç faktöriyele eşittir deriz normalde. Burada x'i çektiğimiz zaman bin dört yüz elli üç faktöriyel artı üç bölü dört gelecek. Diğer taraftan x'i çektiğimizde eksi bin dört yüz elli üç faktöriyel artı üç bölü dört gelecek. X'in alabileceği değerleri topladığımız zaman burada dikkat ederseniz paydalar aynı. bin dört yüz elli üç faktöriyeller birbirlerini götürecek. altı bölü dört gelecek x'lerin toplamı. Bunu pratik olarak hiç bu işlemleri yapmadan da bulabiliyoruz. Bir mutlak değerli denklem tek başına bir mutlak değerli ifade herhangi bir reel sayıya eşitse bunun içerisini sağlayan x'lerin toplamını bulmak için içeriği sıfır yapanın iki katını alıyoruz arkadaşlar. dört x eksi üçü sıfır yapan x değerimiz burada üç bölü dörttür. iki katını alırsak x'lerin toplamı buradan altı bölü dört olarak bulunur. Her zaman geçerlidir arkadaşlar.